Evet, Geçilmez Kanyonu'nun içerisindeyiz. Amanos Dağları'nda Deliçay Deresi'ndeyiz. Ee, burası ayrıca da Geçilmez Kanyonu. Şimdi niye buradayız? Şu anda su, emin olun buzdolabı, buz buz. Yani o kadar soğuk ki niye? Şu görmüş olduğunuz kaynak. Evet, buradan lokur lokur böyle Deliçay'ın içerisinden, şu kayanın altından bu su gözü çıkıyor. Ve bu su gözü Geçilmez Kanyonu'ndaki suyun soğukluğu da bu. Yukarıdan arkadaşlarımız geliyor şu anda. İnanın o bölge çok fazla soğuk değil ama şu anda bu suyun çıktığı yer buz gibi. Şu an içeride duramıyorum. Kamera çekiyorum ama o denli de soğuk. Evet. İşte Amanos Dağları'nda böyle güzellikler var. Hani Geçilmez Kanyonu'nun suyu niye soğuk diyorsanız, işte Geçilmez Kanyonu'nun ortasında buradan görmüş olduğunuz gibi kaynayan, derenin içerisinden kaynayan bir su var. Bu su nedeniyle Geçilmez Kanyonu ve Deliçay'ın suyu soğuk. Bunun gibi birkaç göz var. Şimdi onları görüntülüyoruz.
Vay.
Evet, Geçilmez Kanyonu'nun içerisindeyiz. Amanos Dağları'nda. Yanındaki suyun soğukluğu da bu. Yukarıdan arkadaşlarımız geliyor şu anda. Şu an içeride duramıyorum. Kamera çekiyorum ama o denli de soğuk. Evet. İşte Amanos Dağları'nda böyle güzellikler var. Hani Geçilmez Kanyonu'nun suyu niye soğuk diyorsanız, işte Geçilmez Kanyonu'nun ortasında buradan görmüş olduğunuz gibi kaynayan, derenin içerisinden kaynayan bir su var. Bu su nedeniyle Geçilmez Kanyonu ve Deliçay'ın suyu soğuk. Bunun gibi birkaç göz var. Şimdi onları görüntülüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi böyle Deliçay'da Amanos Dağları'nda Geçilmez Kanyonu içerisinde lokur lokur kaynayan sular var. İnanın buz gibi. Ee, normalde aslında o kadar e, su soğuk değil ama buradan aşağı bu soğukluk, yani burası bir pınar, derenin içerisinden çıkıyor, buz gibi. Durmak imkansız, yavaş yavaş çıkıyoruz buradan. Neredeyiz? Şöyle etrafımızı da gösterelim size. Bir kanyon içerisindeyiz. Evet. Şöyle dönüyoruz. Yine bazen sıcak su, bazen de ayağımıza buz gibi su değiyor. İşte bu pınar, bu kaynak yüzünden.
Deliçay Deresi'ne dökülen su kaynakları gördüğünüz gibi bu alandan çıkıyor buradan. O kadar soğuk ki şu anda Geçilmez Kanyon'un ayrıca içerisindeyiz. O kadar soğuk ki su. Gördüğünüz gibi arkadaşımız yürüyor orada bu soğuk sularda. Bu nedenle dışarısı sıcak, su soğuk olunca derenin üzerinde buhar yapmış. İşte size o buharı gösterelim burada. Evet. Buharı görüyorsunuz. Su o kadar soğuk ki dışarıda sıcak olunca böyle buhar yapıyor burada. Evet, Geçilmez Kanyonu niye soğuk diyorsunuz? İşte bu su gözleri, su kaynaklarının yüzünden. Bunlar derelere dökülüyor buradan çıkarak. Buz gibi, inanın durmak imkansız. Şu anda Amanos Dağları'nda e, Geçilmez Kanyon'un içerisindeyiz. Ayrıca burası da Deliçay'ın dere yatağı. Niye soğuk derseniz Deliçay ya Geçilmez Kanyon. Gördüğünüz gibi buradan ve arkadaşımız şu anda yüzüyor. Evet, buz gibi su. Buradan lıkır lıkır kaynayan bir su var. Şu anda inanın <laughs> dondum. O kadar soğuk. Ama buradan yer altından bu delikten yukarı doğru suyumuz kaynıyor. Evet, gördüğünüz gibi yapraklar da çıkıyor buradan. Bu nedenle Deliçay'ın suyu buz gibi. Bu gözler burada bol miktarda var. Şimdi onları görüntülemek için buraya geldik. Bugün günlerden yirmi bir Ağustos iki bin yirmi iki Amanos Dağları'nda Hatay dört yolda Deliçay Deresi üzerinde bulunan Geçilmez Kanyon'un en son uç noktalarındayız, uzantılarındayız. Kanyonun içerisinde biz gezmeye, sizlere keşfetmeye, tanıtmaya, belgelemeye devam ediyoruz. Hemen tekrar gösteriyorum size çıktığı noktayı. Evet, bu yüzden de suyun berraklığını görüyorsunuz.